Şimdi e, baktığımızda e, Alexios Komnenos e, daha öncesinde olduğu gibi e, paralı askere ihtiyacı var. Şimdi Alexios Komnenos'un, yani Bizans İmparatorluğu'nun zaman zaman e, paralı askere ihtiyacı oluyor. Çünkü asker sayısı az. E, bu arada sürekli Türklerle çarpışıyor, işte Normanlarla çarpışıyor. O nedenle paralı askere ihtiyacı var ve e, papalıktan zaman zaman mektup yazarak e, paralı asker istiyor. Bu paralı askeri istediği için de e, papalık zaman zaman e, onlara paralı asker gönderiyor veya Türklerin içerisinden esir aldıklarını kendilerine asker yapabiliyorlar, benzeri şeyler yapabiliyorlar. Bu şekilde donanıyor. Şimdi Alexios Komnenos e, Anadolu Selçuklularından ürküyor. E, çünkü Süleyman Şah döneminde e, burası e, İznik alınmış, başkent yapılmış. Sonra da e, oğlu gelmiş Kılıç Arslan. E, Kılıç Arslan geldiğinde de bu duruma devam ediyor. Hemen e, yani Konstantinopolis'in hemen altında, çok yakınında bir e, Anadolu Selçuklu Devleti var ve başkent yapmışlar. Şimdi Alexios Komnenos süreç içerisinde bu e, başkentin kendilerine doğru yürüyeceğini düşünüyor ve bundan rahatsız. Onun için biraz asker takviyesi istiyor ve bu asker takviyesini de isterken e, papalıktan e, hani böyle bir ordunun geleceğini de hesap etmiyor aslında. Çünkü defalarca bu olay tekrarlanmış. Hani o güne kadar da böyle bir şey olmamış. Fakat müthiş bir ordunun geldiğini duyunca Alexios Komnenos bundan rahatsız oluyor. Acaba neler olacak, neler gelecek?
Daha önce hiç görmediği ve karşılaşmadığı kadar kalabalık, bilmediği, tanımadığı ve güvenmediği bir ordu.
Hiç kalabalık bir grup. Güvenmediği bir ordu. Geliyorlar oradan buraya ve onları alıyor. E, şeye doğru, İznik'e doğru hemen o e, surların dışına yerleştiriyor. E, ve e, onları da çok da uzun tutmamaya çalışıyor Konstantinopolis'te ve sonrasında da onları göndermek istiyor bir an önce e, sefere doğru. Bu arada da tabii Anadolu Selçuklular, e, Kılıç Arslan e, işin doğrusu e, gelen orduyu dikkatle izliyor ve e, bunun hani İstanbul'a saldırabileceklerini düşünüyor Konstantinopolis'e, arkasında da akabinde de kendilerine doğru gelebileceğini düşünüyor ve dikkatle takip ediyor. O takibi de nasıl yapıyor biliyor musunuz? Bizans'ın içerisinde e, ajanları var. Yani o Bizans ordusunun içerisinde Türkler e, paralı asker olarak çalışıyorlar. Bir yandan da e, Kılıç Arslan'ın ajanlığını da yapıyorlar. Onlardan haber alıyor. Çok sıkı takip ediyor e, bu e, fakirlerin, yoksulların e, şeyini, Haçlı Seferi'ni çok sıkı takip ediyor. E, fakat bu takibi sonucunda onları kısa sürede yok edecek ama bu daha sonraki e, bir zafiyeti oluşturacak. Ve Kılıç Arslan bu takiplerine devam ediyor. Yani sarayında ama neler geliyor, neler gidiyor buna dikkatle bakıyor. Şimdi bunlar geliyorlar, e, şeyden çıkıyorlar yola e, ve önce İznik'in önlerine geliyor. Kılıç Arslan bir panikliyor.
Ne olacak, ne yapacaklar diye. Fakat e, hemen bir birlik çıkartıyor. Fakat birliği ezip geçiyor bu Haçlılar. Hani fakirlerin ordusu şu bu diyoruz ama yine de savaşıyorlar adamlar.
Tabii tabii.
Yani öyle savaşmıyor değiller.
Yaklaşık yirmi bin civarında savaşçı var onların içinde.
Evet. Aynen, aynen. Ve hani sayıları kırk bin değil herhalde otuz bin civarında diye hatırlıyorum. E, geliyorlar İznik'in önüne. Ama akşam oluyor ve şeyleri uyarıyor. Adamları uyarıyor. Diyorlar ki akşam oluyor, onlar çekilecek. Çekiliyorlar. Ertesi gün grup tekrar hareketleniyor Haçlılar. Fakat İznik'in surlarından, o surların geçilemez olduğundan şüphelendikleri için, geçemeyeceklerini düşündükleri için yakındaki Kseri Gordon Kalesi'ne doğru gidiyorlar. Şimdi bu kale enteresan bir kale. Bu kaleyi boş bırakıyor zaten Kılıç Arslan. İçine yiyecek, evet,
Muhammed diye bir komutanı var. Planlı bir şekilde sanki yenilmiş numarası çekiyor.
miş gibi, evet, e, oraya oraya gidip onların girmesini sağlıyor. Orada yiyecek, içecek bol. E, içecek bol değil, pardon, yiyecek, her türlü yiyecek çok bol. İçeriye giriyorlar. Bunlar zaten her dem aç olan bir grup. Hı hı. Ve oraya girdiklerinde e, çok güzel yiyorlar, içiyorlar. Fakat bilmedikleri nokta şu: Kılıç Arslan'ın adamı, bunların kalenin içerisinde su yok ve suyu dışarıdan almak zorundalar ve Kılıç Arslan'ın adamları suyun başındalar ve asla onlara su vermiyorlar. Ve hani düşünün, Haçlıların o iri kıyım insanları e, orada susuz kalıyorlar. O hani şövalyeler de var içlerinde tabii ki. O şövalyelerin atlarıyla, o zırhlarıyla falan orada sekiz gün kadar susuz kalıyorlar. Ve sonunda hani atların e, damarlarından kan içiyorlar. İşte ne yapacaklarını şaşırıyorlar ve sonunda e, teslim oluyorlar ve şey yapıyorlar. Yani hani kimisi köle olarak satılıyor, e, karşı koyanlar kılıçtan geçiriliyor e, ve Kseri Gordon da e, bu şekilde e, bir e, imha ediliyor.
Bir Haçlı birliği imha ediliyor.
Aynen öyle. Sonra da biliyorsunuz yani kırk geçit e, zaferi var. Hani kırk geçitte de e, bu grubun kalanlarını da orada imha ediyor Kılıç Arslan. Yani tepeden oluklar halinde e, iniyor. Önce e, şeyi bu zırhlı atlılar ve hani insanlar onları şaşırtıyor ama sayıları aşırı olmadığı için okluyorlar ve atları hedefliyorlar oklarken ve müthiş bir e, saldırıyla orada da yeniyorlar onları. Tabii bu e, bu zaferler Kılıç Arslan'ın Haçlıların hani gözünde büyüttüğü kadar o kadar da müthiş olmadıkları konusunda bir fikir veriyor ona. Çünkü e, Kılıç Arslan o arada Danişmentlilerle savaşmak istiyor. Malatya'yı almak istiyor. Malatya'ya e, sefer yapmak istiyor Kılıç Arslan. Fakat bu arada Avrupa'da bir oluşum var. Bunu kimse o, o dakika kadar bilmiyor. E, Alexios Komnenos farkında.
Avrupa'daki e, şöyle söyleyeyim. Şimdi Avrupa'daki o derebeylik sisteminde e, ve krallık sisteminde ilk çocuklar her şeyin sahibi. Toprağın da sahibi, asaletin de sahibi, paranın da sahibi, her şey. Fakat bunların bir de kardeşleri var. Bu kardeşlerin hiçbir şeyi yok. Hiçbir şeyleri yok. Ne toprakları var, ne askerleri var, ne de bir güçleri var. Yani asil bir ailede doğuyorsunuz. Mesela Fransa kralının kardeşi Hugh Vermandeus var mesela o dönemde. Mesela asil bir ailede doğmuş ama toprağı hiçbir şeyi yok adamın. E, ve bunlar e, hani yursuz John'a da o nedenle yursuz derler ya, hani her şey Richard'ındır ama e, John'un hiçbir şeyi yoktur, yurtsuzdur. Çünkü ne toprağı ne askeri vardır. İşte e, bu toprağı ve askeri olmayan bu asiller, bu baronlar, <laughs> bu baronlar e, baktığınız zaman müthiş bir e, top, toplanma yapıyorlar orada. Ve her biri kendi gruplarını oluşturuyor. Ama bunlar gerçekten şövalyeler. Yani zırhlarıyla, her şeyle, eğitimleriyle, savaş tecrübeleriyle.
Ben onu şöyle anlatıyorum e, İpek Hanım.
Hı. Hı.
Eğer Topkapı Sarayı'nı gezdiyseniz bu dönemden kalma mızraklar var. yedi sekiz metre. Yani bun, öğrencilerime anlatırken diyorum ki bunları taşıyabilen insanları hayal edin.
Evet.
Yani nasıl bir güçle e, muhatap olduklarını, e, çünkü demir yığınının arasında kalmış gibi hissediyorlar e, Selçuklular, özellikle Dorlion Savaşı'nda.
İri kıyım. Evet. E, sonrasında o muhteşem.
Tabii.
Yani onlar hem iriler. O işte Frankler dediğimiz, yani o Galyalıların, Cermenleri düşünün. O hani Almanların kökeni. İri yarı iyi, Vikinglerin devamı gibi düşünün. Yani müthiş iri insanlar bunlar. Ve bu insanlar Avrupa'da toplanmaya başlıyorlar. Fakat şunu söylemeyi unuttum aslında. E, bu Haçlı seferlerinin e, yani Türklere ve Müslümanlara saldırabilme sebeplerinden bir tanesi de aslında Endülüs Emevilerine e, karşı yaptıkları savaşlarda e, başarı kazanmaları. Daha sonra binli yıllarda. Binli yıllarda onlara karşı başarı kazanınca Müslümanları ve Türkleri yenebilecekleri gibi bir duygu geliyor Haçlı e, grupları.
Bir tane isim vereyim ben size destek olsun diye.
Hı hı.
Ee, Birinci Haçlı Seferi'nin, yani bu konuştuğumuz seferin siyasi lideri olan Raymond de Saint-Gilles daha önce Endülüs'teki savaşlara katılmış ve o bölgede ciddi anlamda Müslüman katletmiş.
Hı hı. Ya. Evet.
Müslümanlarla savaş konusunda ya da Haçlı e, saldırıları konusunda uzman birisi.
Evet.
E, Clermont'ta konsil yapıldığı zaman e, Papa'ya ilk giden o.
Raymond öyle. Hı hı.
Doğrudan doğruya malını mülkünü satıyor, kardeşine devrediyor krallığını.
Evet.
Diyor ki ben sefere çıkmaya hazırım. elli yaşlarında zaten seferin lideri olacak ve ileride Trablus'taki kontluğu kuracak olan kişi de bu Raymond yani.
Evet. Kişi de o olacak. Aynen öyle. E, Bohemond da öyle. Normanların e, şeyi, kralın e, oğlu ve e, o da aynı şekilde.
Kralının oğlu.
Yani bunlar aslında Alexios zaten Bohemond'dan da çok çekiniyor.
Nefret ediyor ondan.
E, ve diyor ki yani hani bunlar bir araya gelirlerse Boudin'le, Bohemond'la hani bunların birbirlerini mümkün olduğu kadar yemin ettirirken daha sonrasında hani birbirlerini görmemelerini ve birbirlerine destek almamalarını istiyor Alexios. E, hani Bizans oyunlarını, Bizans zekasını işleten bir hem komutan hem imparator tabii. Yani e, aynı zamanda general olması, komutan olması da onun savaş taktikleri anlamında çok iyi çalıştığını gösteriyor. Şimdi baktığımız zaman e, işte bu hani Müslümanlara yenebileceklerini düşündükleri için de aslında Haçlı Seferi'nde bir e, şeyleri var, e, iddiaları var.
Kesinlikle.
Ve e, aslına bakarsanız orada e, Gregory'nin de böyle bir fikri vardı. Urbanus'la ilgili mevzuyu anlatırken e, Kudüs'e gidip hacı olmaktı.
Hı hı.
Urbanus'un farkı şurada, Kudüs'ü alalım diyor. Kudüs'ü kafirlerin elinden kurtaralım diyor. Yani onun iddiası bu olunca halk o kadar galeyana geliyor. Çünkü hem e, Haçlı Seferi'ni yapacaklar, kendilerince dini bir sefer yapacaklar. Hem de Kudüs'ü kafirlerden kurtaracaklar. Böyle bir bakış açıları. İşte Alexios Komnenos bunların farkında olduğu için ve yukarıdaki bu oluşumları gördüğünde gerçekten telaşlanıyor. Ve bu insanlar paraları yok demiştim değil mi? E, toprakları da yok, askerleri de yok ama topluyorlar herkesi. Parayı nereden bulacaklar?
Artık devlet kurma ihtimalleri oluştu değil mi?
Artık parayı aynen öyle. Çünkü gittikleri yerlerde bir yerleri alabilecekler. Parayı nereden buluyorlar?
Nereden?
Tabii ki tarihin <laughs> tekerrür ettiği noktalardan bir tanesi bu. Yahudi katliamı. Almanya'da daha işe başlarken e, bakıyorlar ki paraları yok.
Mainz'da.
O arada da toplumda şöyle bir bakış açısı var. Bunlar bankerler, Yahudiler. Yahudiler her toplulukta en zengin olmayı başaran bir grup.
Banka işini onlar yürütüyor.
Banka işini onlar yürütüyorlar e, ve halka e, para e, veriyorlar ve onu da faiziyle geri alıyorlar.
Kuyumculuk işlerini onlar yürütüyorlar.
Ve halk bunlardan nefret ediyor aslında. Yani onların bu kadar zengin olmasından ha, hiç hoş hoşlanmıyorlar.
Tefeciler yani bir anlamda.
Ve e, ve tabii Yahudi oldukları için de e, hani e, aslında Hazreti İsa'yı öldürdüğünü düşündükleri bir e, dinin mensubu oldukları için de onlara karşı bir kıyma çıkmaktan, çünkü Kudüs'e gidecekler ya aynı nedenle e, hiç de beis duymuyorlar ve e, Yahudileri birer birer katlediyorlar. Ve hatta e, zaman zaman hani biz ne istiyorsanız size verelim diyen Yahudi grupları var.
E, onlara evet verirsiniz deyip, hani birçok olay vardı, hani hepsini tek tek anlatmayacağım.
Evet.
Evet verirsiniz deyip ama kilisede hepsini e, yok edebiliyorlar.
Öldürüyor.
Sinagoglara girip o söz verdikleri kişiler, yani sözlerini de tutmuyorlar aslında. Onları hem paralarını alıyorlar hem de yok ediyorlar. Ondan sonra da bütün malının mülkünün üstüne konuyorlar ve böylece yola çıkacak parayı da elde etmiş oluyorlar. Müthiş bir grup toplanıyor orada, işte bu Bohemond'undan, hani hepsi bunların Dük, Kont, işte Raymond'undan, Godfrey'inden, Tancred'inden hepsi yola çıkıyorlar ve hepsi ayrı ayrı Konstantinopolis'e doğru yürüyorlar. Yürürken e, tabii yolda e, Macar kralı e, onların taşkın hareketlerinden de çok e, kızdığı için, çünkü taşkınlık yapıyorlar e, ve e, bunları e, zaman zaman savaşmak zorunda kalıyorlar.
Koloman.
Ama e, hepsi sonuçta şeye kadar geliyor. Konstantinopolis, çok uzatmayayım diye hızlıca getireyim onları ben Konstantinopolis'e. Konstantinopolis'e getiriyor. Fakat e, Alexios şöyle bir şey yapıyor. Liderleri sarayında ağırlıyor ama diğer kalanları yine e, surun dışarısında onları bekletiyor ama her türlü ihtiyaçlarını karşılıyor. Yani hem iaşelerini veriyor, hem yemeklerini veriyor, hem kalacak yerlerini veriyor. Bunları çok iyi orada ağırlıyor e, gelen asker şövalyeleri. Bunların başlarını da e, şeyde ağırlıyor. E, Konstantinopolis'in içerisinde ağırlıyor ve adamlar İstanbul'a hayran kalıyorlar. Konstantinopolis'e hayran kalıyorlar bu dönemde ve geldiklerinde inanılmaz etkileniyorlar şehirden.
Eyüp'e yerleşiyorlar değil mi?
Eli, evet, elleri, evet, ellerinden gelseler, e, gelse orayı o anda almak istiyor.
Balat'a daha doğrusu.
Aslında hepsinin içinden geçen o da e, daha sonrasında bunu e, hani ikinci de Alman, evet, evet Alman hani o Konrad'la e, Louis'in geldiği sırada Konrad diyor, ben diyor senin şehrini alacağım diyor mesela ikinci Haçlı Seferi'nde.
Bir, bir iki teşebbüs de ediyorlar. Surlara saldırıyorlar.
Alamıyor o başka ama sonuç olarak bunu deklare ediyorlar. Yani dördüncü Haçlı Seferi'ne çok şaşırmamak lazım. Yani İslam Konstantinopolis'e e, saldırmalarına çok şaşırmamak lazım. Çünkü gerçekten adamların gözü buradaki zenginliklerde. Şimdi Alexios bunları içeriye alıyor. Öyle bir şey yapıyor ki hepsinden. Şimdi Alexios bu durumdan nasıl yararlanacağını düşünüyor.
Vassallık yemini ettiriyor.
Diyor ki zaten bunlar geldiler. Şimdi benim kaybettiğim topraklar var. İznik'i kaybetmişim, Antakya'yı kaybetmişim, birçok yeri kaybetmişim. Bunlar diyor buraları alsınlar ve bunları bana devretsinler diyor. O şartla onlara yardım edecek ve hepsine vasallık yemini ettiriyor. Kimisi gönüllü ediyor, kimisi gönülsüz ediyor ama sonuç olarak hepsini hediyelere boğuyor. En son işte Bohemond hediyeleri istemem gibi bir tavır yapıyor. Ona rağmen huylarını çok iyi bildiği için e, odalarında bırakıyor hediyeliklerini. Müthiş bir zenginlik bırakıyor ama odalara.
Bir mektup var.
Hangisi?
Ee, Adele'ye yazıyor. Etienne de Blois.
<laughs> Evet, doğru.
Ee, diyor ki e, onun kendi ifadesiyle e, sevgilim diyor, senin baban da çok zengin diyor. Buna itiraz etmiyorum. Bu arada Fatih William'ın damadı bu bahsettiğimiz.
Ama diyor e, buradakiler kadar değil diyor.
Değil diyor.
Yani buradakilerin e, hep yarısı diyor babanın bütün servetinden çok çok daha fazlasını eder diyor.
Evet. Zenginler.
Bir de Bohemond'a hediye ettikleri bir şey var. Mücevher dolu bir odaya götürüyorlar. Bohemond onu imparator hazinesini gösteriyor zannediyor. E, bu diyor senin hazinen bu mudur diye sorduğunda hayır bu sana hediyelerim sadece diyor. Yani Batı Hristiyanlığı ile Doğu Hristiyanlığının gerçekten de e, ya da Avrupa ile e, Bizans'ın e, ekonomik olarak ne kadar birbirinden uçurum farkı olduğu bu tepkilerden ortaya çıkıyor aslında.
Evet, orada hiçbir şey yok. Yani orası çok fakir durumda ve insanlar buraya geldiklerinde inanılmaz etkileniyorlar.
Yok, yok.
E, ve hakikaten tabii
Ve nefret de doğuyor. Yani biraz da bu kadar vahşi olmalarının sebebi Hristiyanlara karşı, Doğu Hristiyanlığına karşı da bu kadar nefretle dolmalarının sebebi şuna bakıyorlar.
zenginler.
Yani biz orada sefalet içerisinde bir hayat sürerken, açken siz burada zenginlik ve bolluk içerisinde e, yüzüyorsunuz ve üstüne üstlük de gelip bizden yardım istiyorsunuz diyorlar.
Evet, evet.
Yani dini kurtarmak için.
Evet, doğru.
Bu insanlığın kaderi gibi aslında bir açıdan baktığınızda.
Yahudilerin de başına gelen bu. Onlar çok zengin olunca bir kere ister istemez onlardan nefret ediliyor. Yahudiler de aynı dönemde katlediliyorlar. Ben onu şöyle anlatıyorum aslında Yahudi katliamını. Hani biz hep e, Almanların hani e, İkinci Dünya Savaşı'ndaki katliamdan bahsediyoruz. Aslında başlangıcı bin sene öncesi. Yani bu birinci Haçlı Seferi sırasında katliama uğramışlar orada. Ve sonuçta baktığımızda e, bu zenginlikler e, özellikle Bohemond zaten e, bunu geri verileceğini düşünüyor. Hani almamayı düşünüyor. Fakat odasında bırakılınca da itiraz etmiyor. Yani aşırı bir zenginlik haline geliyorlar. Ve sonrasında tabii Kılıç Arslan İznik'e doğru bir ordunun yola çıktığını görüyor. Ve bu arada bunlar yola çıkıyorlar tabii şeyler. E, Haçlı ordusu yola çıkıyor. E, İznik'e doğru bir Haçlı ordusunun geldiğini duyuyor. Fakat e, kendisi o arada Malatya'da kuşatmada dönme gereği duymuyor. Çünkü e, ilk gelen o fakirlerin ordusu onu yanıltıyor. Yani rahatlıkla başa çıkabileceğini düşünüyor ondan, e, onlardan. Fakat e, bunun gerçekleşmeyeceğini süreçte İznik'i kaybederek görecek. Ve İznik'in içerisinde de hem e, hazinesi var, hem de karısı var, çocuğu var.
Hem de eşi var. Hı hı.
Herkes orada yani bütün yönetim orada.